Evet, selam. Nasılsınız bakalım? Bugün promonun ikinci takımının günü. Kimler gelecek bilmiyorum. Leaklere bakmıyorum. Bakmamaya çalışıyorum. Bu videoyu da Türkçe yapacağım. Uzun bir video olacak çünkü oyunculara bakacağız. 18 Ekim bugün. Putellas'ı görüyorum, Wirtz'i görüyorum. Neymar şapkalı fotoğrafı var. İlginç. <laughs> Güzel. Messi var. Bayağı sevilecek oyuncular var gibi görünüyor. Bakalım. SBC'yi falan da görmedim. İkondan kimi açtınız? Söylesenize ya. <laughs> Benim bütün gördüğüm yani 6-7 arkadaşım var muhtemelen. Konuştuğum, hatırladığım. Bir tek Vidic iyiydi. Yeni gol çılgınlığı gelmiş. Gol çılgınlığının görevleri de gelmiş. Öbürü bitti. Gol çılgınlığı yeni rush modu olmalı. Artık şartları nelerdir bilmiyorum. Onda 10 asist yapmanızı istiyor. 5 kazanmanızı istiyor. 10 gol atmanızı istiyor. 10 da maç yapmanızı istiyor. Asist bitmiş. Bu sefer de gol gelmiş. XP almanız için. XP için 10 gol atmanız gerekiyor. Onun dışında player pickler veriyor. Çok da iyi bir şeyler açmadığım için öneremem ama XP'ye ihtiyacınız varsa 10 gol atmayı uğraşabilirsiniz. Milik gelmiş. Milik zayıf ayağı 4, solak. Uzun bir forvet. 1.86. Driblingi fena değil. Thuram'dan iyi. Thuram'da denge yok ama şeyi çok kötü. Dayanıklılığı çok kötü. Pili de yok. O yüzden Thuram'dan <laughs> kötü olduğunu söyleyeceğim direkt. Daha da yavaş zaten. Serbest vuruşu var. Power shot'u ve plasesi var. Thuram'da onlar yok. Pas özelliği de yok Thuram'da. Thuram'da pil ve quick step var. Bence çok daha meta özellikler ama bunda da havacı var. Havacı bir forvet arıyorsanız Juventus bağlantısı Thuram'ı bağlamak için Milik'i mesela düşünebilirsiniz. Çok ilgilendiğinizi sanmıyorum ama yeni XP görevleri: 5 rush maçı yap, 3 rush maçı kazan, rush maçlarında 7 gol, 5 asist, rush puanı. XP'leri bitirenleriniz çok biliyorum. Ben yenice bitirdim. Kariyer mariyer uğraşmadığım için. Bitirmeyenler burada iyi fırsatlar gelmiş. Bu vardı haftalık görevler. 2 haftalık görev. 2 hafta boyunca bunlar burada. Bunların Türkçesini duymak garip geliyor bu arada. Hangisi yeni hangisi eski pek atlayabilirim. Bunun yeni olduğunu eminim. Yeni İspanya oyuncusu gelmiş. İspanya ve İspanya Ligi bağlamak için ilginç olabilir. Sağ kanat oyuncusu ama pas özellikleri ve rakunu var. Dribbling özellikleri de iyi. Bayağı iyi oyun tarzları. Muhtemelen sağ orta saha oynaması iyi olacak bunun. Kanat değil de. Santrfor bile oynuyor. Ama şutu zayıf. Onun dışındaki özellikleri çok iyi. Hiç fena değil.
Oynayıp MO oynayamıyor mu? Oynayamıyor. Tam 4-4-2'nin sağ kanadında oynayabilir bence. Hatta 4-1-2-1-2'nin böyle daha defansa yardıma gelmesi gereken formasyonlarda oynayabilir. Driblinginin çok iyi olduğunu görüyorum. Pas işte. Şutu bence yeterli o pozisyon için. Hızı iyi. Top kesmesi dışında şeyleri iyi. Defansif oyun tarzları, fizik özellikleri iyi. İyi bir kart bence. Açık orta saha oyuncusu bakın sağ orta sahada. Bence oynaması gereken pozisyon. İyi bir oyuncu bence. Gayet iyi olmuş ama ne kadar alması zor ona bakmak lazım. Plase ile 4 gol istiyor sizden. İspanyol oyuncularla 10 gol istiyor sizden. 5 Liga F oyuncusuyla, yani kadınlar İspanyol Ligi ile ilk 11'inizde başlarken 7 maç istiyor. Biraz üşendirici bence. 5 Liga F oyuncusu iyi oyuncularınız yoksa zor. Patri, Putellas, Bonmati ile falan filan çekilebilir bence. 6 maçta kazanmanızı istiyor. Ama kartın iyi olduğunu söyleyelim. 4 yıldız 4 yıldız da cabası. Burada süresiz antrenörlük görevleri gelmiş. Tex ne? Aa, Pep veriyor. <laughs> Burada ilginç şeyler var. Ritmini bulmak için herhangi bir oyun modunda maç yap. İlk 11'inde Premier Lig'den en az 8 Manchester City oyuncusu varken bir maç yap. Pep almak istiyorsanız. İlk 11'inde Premier Lig'den en az 8 Man City oyuncusuyla bir maç kazan. Varsayılan taktikleri kullanarak takımının sinerjisini artırmak için teknik direktörünü pek yapabilirsin. 8 City oyuncusuyla oyun oynuyorsunuz ve size City ekipmanları veriyor. Bu da aynısının Liverpool'lu olanı mı? Evet. Kiralık Van Dijk. Bakın bu ilginç. İlk 11'inde Premier Lig'den en az 8 Liverpool oyuncusu varken. 8 Liverpool oyuncusuyla oynayıp arkadaşlar Van Dijk alabilirsiniz kiralık. 9 maç 9 maçta derseniz bence alın. Van Dijk'ın kiralığı bile değerli diye tahmin ediyorum. O yüzden öneririm. Hollandalı hocalar da pahalı bu arada. Bu A nokta slotu da almak isterseniz. Adamın adını unuttum valla. Kadro temelleriymiş. Dönüm noktalarıymış bunun adı. Milestone'ların adı. Yeni şey yapıyorum. Burada da yeni bir şey olmuyor zaten. Geliştirmeler. Bir Rush'ın şartlarına bakacağım bir. Onu atlamak istemiyorum. Gol çılgınlığı. Şutu minimum 80 alan oyuncular. Stoperler olmayacak çoğunda. Defans yapan muhtemelen orta saha oyuncuları kullanmanız gerekir diye düşünüyorum. Ne yapacaktık? Ha, geliştirmeler. Burada yeni bir şey yok. Geliştirmelerde var mı? Yavaşla, slow down vardı. İleri güçlendirme vardı. Topa sahip ol.
Bu yeni değil mi? Topa sahip olma. Hayır. Değil. Değil, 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 değil. Aynen bu değil. Bu stoperlere verilen harika gelişim. Yavaşla ve ikisi çok iyi gerçekten. Yeni gelişim gelmemiş maalesef. Promo yeni ama gelişim yok. Çok üzüldüm. Favori kısmım benim. Şeye bakmış mıydık ya? Büyük karşılaşmaları biliyoruz. Ben yapmadım karşılaşmaları çünkü verdiği paket çok kötü. Nadir karma oyuncu paketi çok kötü. Üşendim açıkçası. Ya her zaman yapılır bunlar da. Bu seferki çok zayıf olmuş maalesef. Keşke o kadar cimri olmasalar. Total Rush görevi 4. Bakın bunlar hep iyiydi şu ana kadar. Premium altın paket tamam 25K'lık. 5 oyuncu 25K'lık paket yapıştırın direkt. Hiç düşünmeden satılabilir mi bir de? Yok. Ha evet satılabilir diyordum. Bakacağım ona. Satılabilir. Tamam yapıştırın direkt çok iyi. Team of the Week yükseltmesi yenilendi değil mi? Evet yenilendi. 5. takımda gelmiş. Ben bundan iyi şeyler açtım o yüzden öneriyorum açıkçası. Biraz ballandım orada. Yamal. Aha. Benim Ferdi'yi bağlamak için böyle bir oyuncuya ihtiyacım vardı Brighton'lı. 5 yıldız 5 yıldız boyu 6 0 1.82 solak. Forvet ve MOO oynayabiliyor. Pası iyi. Şutu kötüye yakın muhtemelen. Hızı iyi. Driblingi fena değil. Fiziği çok iyi ama agresiflik yok. Top kesme yok maalesef. Pil var. Trickster var ve pas özellikleri var. Uzun pas yok ama ara pas ve keskin pas var. İnce pas var pardon. Aa ben hep yanlış söylüyormuşum lan. Ben bunu keskin pas sanıyordum. Bunu ara pas deyip geçiyordum. Keskin pas ara pasmış. İnce pas yerden hızlı pasmış. İlginç. Tamam. Şimdi böyle bir kartı nerede oynatmak lazım? Sanırım MOO'da ya. Çünkü forvet olmak için bitiriciliği düşük bence. Bitirici basıp, finisher basıp MO oynatırım ben bunu. Değil mi? Evet, muhtemelen. Ama pas özelliği yeterli mi MO olmak için? Yeterli herhalde ya. İkinci forvet yaparsınız bunu. Yapıyorlar ya şey MOO'lara oyun kurucu veriyorlar ya. Veya şey Shadow Striker. Türkçesi neyse gölge forvet mi artık? Siz daha iyi bilirsiniz. Trickster değerli bence. Evet öyle kullanırım diye düşünüyorum. Forvet veya ikinci forvet olabilir. İkinci forvet. 4 takım mı? 84, 84, 85, 86.
Eh, hmm, Fransa Premier Lig pahalı o yüzden tabii. Biraz bana pahalı geldi. Bilmiyorum, Rutter gibi çok da popüler olmayan bir oyuncuya pahalı geldi bana açıkçası. Hemen söyleyeyim onu. Fiyatı kafamdan aklımda değil ama neyse, anlıyorum onları da. Premier Lig şey Fransız <laughs> fiyatı yapıştırmışlar. Evet, şeye bakalım, oyunculara bakalım. Ham paket açacağım. Onu e, oyunun başı şey videonun başında aklıma gelmedi. Belki promo açarız buradan. Açmadık. Çar çöp mü açtık peki sadece? <clears throat> Aa, Bellingham açtık. Hiç fena değil. Tamam, güzel. İyi başlangıç değil mi? İyiydi Bellingham. Yani fiyatlıydı en azından. Rice de gelmiş. Rice istiyordum. Bellingham'ın fiyatı hala iyi mi? Evet evet, Bellingham mı oldu? İyi. 200K'lık kart açtım. Tamam. Bir de La Liga lazımdı zaten. Buraya yeni. Sana özel paketler. Evet, 10 coin'lik paket var. Dikkat. Bunu açın. Hatta 60K'lı da açayım hazır buraya gelmişken. 10 coin'likten walkout hadi be. <laughs> Abartma artık o kadar. Bellingham açtım. Ama o Bellingham'ı açmak için ta yani son sözü şeyine kadar geldim. Level'e kadar değil mi? Hak ettim. Nerede o? Sana özel paketler. Ha. En az 86 ratingli bir nadir altın oyuncu seçimi. 60K mı bu? Bu dolandırıcılık ya. 60K. Yok, açmayacağım. <laughs> Açmayın. 60K'ya. Vallahi 86'lık fodder alalım marketten, daha iyi. Riske girmeyeceğim yani, bilmiyorum. Bilmiyorum. Neye bakmadık? Ha, oyunculara bakacağız. Promo oyuncularına. Şey şu sağda gördüklerimizden başka diğerlerine nasıl bakarız? Konseptlere gidelim. Doğru. La Liga görevi yapıyordum XP yetiştirmek için. Neydi? Aa, Total Rush. Şimdi Putellas yeni. Putellas'a oyun tarzları bunlar vardı zaten. Aynısı. Artı bir artı ikiler ama hızını 2 arttırmışlar sanırım. İyi bayağı. Fiziğinin bayağı arttığını düşünüyorum. Bu kadar yüksek değildi. Bütün statları 90 üstünde, çok iyi bir oyuncu. Aa, Lewandowski gelmiş. Tamam, bu özellikleri vardı. Oyun tarzı gelmemiş ama hızını 85 yapmışlar. Böylece Lewandowski çok tehlikeli oldu arkadaşlar. Çünkü normalde çok yavaş Leva. 4 yıldız 4 yıldız zaten vardı ama hız vermeleri çok önemli. Muhtemelen çeviklik de vermişler bayağı. Öyle düşünüyorum. Bu kadar yüksek değildi. Wirtz'e hız vermişler. Onu görüyorum. Fizik vermemişler pek ama pasını iyi hale, zaten iyiydi değil mi? Daha iyi hale getirdiklerini düşünüyorum. Salah yeni değil mi? Salah'ın bu promo olmadan da zaten çok iyi. Salah Trickster yeni mi?
Top cambazı yeni mi Salah? Yeni herhalde. Evet, yeni yeni yeni. Aynen. Yeni diye düşünüyorum. Zayıf ayak vermemişler. Ben öyle vermişlerdir diye tahmin ediyordum. Messi 4 yıldız 4 yıldız hala. Bence ekstra pozisyon var mı burada? Cam ekstra olabilir, emin değilim. Driblingi müthiş olmuş. Daha oyun tarzları aynı. Hızı cam için yeterli hale gelmiş bence. Maalesef dayanıklılık vermemişler. O yüzden Messi'nin bir tık daha ucuz olacağını düşünüyorum. Hani normalde Messi olunca bir pahalı olacağını tahmin ederiz değil mi? Ama o kadar olmayacağını düşünüyorum. Dayanıklılık iyi. Yani Neymar'ın artmış, onu fark ediyorum. Plasesi yok muydu Neymar'ın ya? Allah Allah. Oyun tarzları aynı. Plase yoktuysa. Reaksiyon vermişler biraz. Şu reaksiyonu bayağı düşürmüşler. İyi, hız falan vermişler yanlış görmediysem. Neymar. Guerrero'ya bakalım. Guerrero ilginç çünkü Guerrero iyi bir orta saha oyuncusu. Bakın defansı çok iyi, driblingi çok iyi. Hız da verdiklerine göre bu kart çok iyi. Kesici tiki taka, kesme pas. Kesme pas orta sahada çok faydalı değil tabi ama onun dışındaki özellikleri çok iyi. Biraz yorulur mu orta sahada? Ama 86 stamina fena değil. Daha dayanıklılık. Solak. Bu oyuncunun çok iyi bir orta saha olduğunu söyleyelim. Yarı kanat oynatabilirsiniz bakın bunu. Tiki taka ile çok etkili olur. Guerrero bence iyi olacak. Ucuz olursa bir şey olabilir yani. Bir fırsat olabilir. İnsanlar fark etmezse. Zaire Emery driblingi iyi, defansı iyi, fiziği iyi, pası iyi. Bu takım çok iyi olmuş şu ana kadar. Açamadık. Keşke açsaydık 87 üstü şeyden sürprizleseydi. Hiç iyi promo kart açan tanıdığım da yok ya. Bunları bulamıyoruz paketlerden. Yok hiçbiri. Zaire Emery. Arnold var. Arnold yavaş ama yavaş olması yanı sıra yok, gerçi kötü değil. Diğer özelliklerin hepsi iyi. Kesicisi var, çok iyi. Uzun pas, ara pas çok iyi. Power shot, free kickçiniz olur. Hızı çok düşük. Yoksa iyi kart diyecektim de. Gölge basarsanız bence libero gene de iyi oynar. Solak bir oyuncu, ona dikkat edin. Boyu da uzun bu arada Arnold'un. Bayağı. Tomori gelmiş tabi. Oyun tarzları aynı. Rakun'u vardı. Kartı da çok benziyor. Sadece hızını artı 1 artı 2'lerle süslemişler. Aynı kart Tomori aslında, hala blok var. Gerisinde ne var? Çok bakacağım şeyler yok aslında. Christian Rodriguez zaten gerisini açarsın. Elif Elmas'a ne yapmışlar? Keskin pas yok. İnce pas. Trivela, power shot. Dribbling'i iyi. O fiziği kötü maalesef. Stamina bile yok. Dayanıklılık 4 yıldız 4 yıldız. Tatlı bir kart. Muhtemelen açacağız önümüzdeki günlerde onu da. Ndombele'nin 92 tekniği var. Dribbling'i var.
Bu kart çok iyi gözüküyor dayanıklılığı dışında. Evet. İyi bir yedek olur bu bu arada. İyi bir orta saha MO7 olur. Rollerinde de zaten derin oyun kurucu. Ha, libero olarak göstermiş. Oyun kurucu olsun. Tamam. Staminası çok düşük bence orta saha için ama zaten o yüzden ucuz, biraz daha az kullanılacak. Ama iyi bir kart. Beğendim. Tamam. Böyle. Video bu kadar herhalde. Oyuncular daha iyi mi derim geçen az önce gidenlere göre. Bence daha iyi gibi geldi bana, değil mi? Ya açabileceğimizden değil de açamayacağız tabii ki ama bana öyle geldi, bilmiyorum. Tamam. Hadi burada kapatalım. Yorumlara bekliyorum gene. Dikkat edin şimdilik. İyi akşamlar. Gameplay videosu da geliyor. Biliyorum, bayağıdır söylüyorum bunu. İzleyenler farkındadır. Editleyemedim yoğunluktan, işten dolayı biraz açıkçası. Tamam.